Şu kaydoluyor mu? Ha. Homo neydi lan? Homo Artifex.
Homo Artifex ilk dinozorlar gibi bir şey yani. Homo ilk insanlar falan. Sapiens bilmem ne. <laughs> İlk dinozorlarla ilgili bir şey olabilir.
Homo Artifex bence nedir? Hiçbir fikrim yok yani. Bilmiyorum.
Homo Artifex bence en yakın canım Göktuğ arkadaşımın kendi yaptığı. <laughs> Devam edemedim.
Homo Artifex homoseksüel insanların bir tarikat kisvesi altında dernek edasıyla gizli kumar oynadıkları bir mekan türüne denilen isimdir.